Ee, Sayın Başkan, bizi kabul ettiniz. Teşekkür ederiz. Ee, seçimden sonraki yaklaşık sekiz dokuz aylık bir süre içerisinde Pınarbaşı'nda yapılanları da yerinde görme, yerinde sizden dinleme fırsatımız oldu. Güzel çalışmalar yapmışsınız kısa zaman içerisinde. Başarılarınızın devamını dileriz, tebrik ederiz.
Hoş geldiniz, teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Evet, Pınarbaşı Belediyesi'ni ziyarette bulunduk. Hem de Pınarbaşı'nda yapılan çalışmaları bir yerinde inceleme, görme imkanı olduk. Ee, Sayın Başkan'la ve meclis üyesi, encümen üyesi, e, encümen üyelerimizle birlikte e, belediyenin yürüttüğü çalışmaları da dinleme fırsatı olduk. Başarılarının devamını diliyoruz. Misafirperverlikleri için de teşekkür ediyoruz.
Hoş, hoş geldiniz. Ee, seçimden sonra e, encümenlerimizle, başkanımızla beraber el ele verdik. Halkın içerisinde dolaşaraktan kö- köyün sorunlarını tespit ediyoruz. Her mahalle sakinleriyle tek tek görüşüyoruz. Mahallesindeki eksikleri, sorunları yerinde tespit ediyoruz. En kısa zamanda hemen geri dönerek hizmetlerimize devam ediyoruz. Köyümüzde çok güzel çevre düzenlemelerini el attık. Yol çalışmalarımız var. Ka- kafelerimizi açtık. Ka- kıraathanelerimizi açtık. Daha da yapılacak çok iş projelerimiz var. E, kısa zamanda büyük yol kat ettik. Daha da inşallah edeceğiz.